Bir şey diyeyim mi? Çok iyi video olacak, haberin olsun. İşte terledim.
Gerçekten güzel izlenirse ikinci video piste gidelim.
Tamam.
Bak söz veriyorum ya.
Tamam. Arkadaşlar güzel izlenme alırsak piste çıkaracağız bu arabayı.
Bir pazar günü.
Murat'tan söz aldık.
Söz.
AL Otomotiv sponsorluğunda.
Korkuyorum ya. Korkanın çocuğu olmaz. Aleykümselam. Kayıttayız beyler.
Kayıttayız.
Ek işimiz değil tek işimiz.
AL Otomotiv katkılarıyla. Kardeşim çok ciddisin be. Biraz konuşman lazım.
Cezalar maalesef ki bizi ciddi yaptı.
BMW ile yanlamaya gidiyoruz. Kanka bu araba hakkında bilgi vermen lazım.
Kanka arabamız tekerler tam 400 beygir veriyor.
400 beygir.
Evet. M57 motora sahip.
Yani direkt kendi motoru değil.
Yok kendi motoru değil, 530 dizel motoru. E65-30 dizel motoru var üstünde.
Tamam.
Kilitli diferansiyelimiz var. Metanol yakıt.
Metanol mü etanol mü?
Metanol yakıt takviyesi yapıyoruz. Yakıtı da araç dizel olduğu için soğutmak için kullanıyoruz.
Anladım ama etanol ne oluyor peki?
Hani etanol direkt oktan attırıcı oluyor. Yakıta konuyor, oktan attırıyor. Biz bunu soğutma olarak kullanıyoruz.
Ha bu harici. Anladım. Neydi altından hava geçen, rüzgar alan bir şey vardı ya.
Vardı öyle bir şey.
Trafiğe kapalı alanda drift yapmaya gidiyoruz. Nevada Motovlog olarak. Ama şeyin dışına çıktık biz. Normalde motor tanıtacaktık. Bugün BMW
Sonuçta motorlu araçların hepsini tanıtırız. Yeri gelir traktör bile. Bak hani niye satmadım? Herkes diyor ki hani sat niye para bağladın öyle. Ama abi ya sana şöyle söyleyeyim.
kanka keyifli. Kanka insan zaten
Eşinle kavga mı ettin abi? Bu arabaya biniyorsun. Aran düzeliyor eşinle.
Şeyma duymasın ya.
Duysun. <laughs> O da farkında.
<laughs> Tamam. <laughs>
Gerçi araba onun üstüne zaten, hanımın üstüne.
Düşünsene kavga ettik. Sen bu arabayı yanlamaya çıktın onunla kavga ettikten sonra. Düşünsene polisi arıyor, bağlattırıyor arabayı.
Yapmaz be.
Kanka damarına basarsan yapar.
Yapabilir.
Diyorum ya arabada yanlarken terletti beni. Arabada hiçbir şey çalışmıyor şu anda. Kalorifer falan.
Yok.
İnince dondum anasını satayım.
Şey kalorifer kazanı yok ki zaten arabada.
Ha yok.
<laughs> Üflemiyor yani.
Her şey yani boşalt.
Hiçbir şey yok. Kornamız bile burada ya.
Tabii böyle arabalar olunca böyle alyanlarla malyanlarla geliyor.
Şunlar ne?
Bu basınç saatimiz.
Tamam. Bu üstteki.
Bak bu normal saat, bu basınç saati.
Ha.
Şeyden, tabletten harici beyin var, bağlanıyorsun. Orada su sıcak mı, yağ sıcak.
Ayarlarını yapıyorsun.
Tabii her şeyini görüyorsun.
Arkadaşlar inşallah Bursa'ya pist yapılır. Böyle arabaları pistte görürüz. Böyle trafiğe kapalı alan aramakla uğraşmayız. Yetkililer bizi duyarsa.
Bak bu iş Rusya'da falan polisler bu işe izin veriyor hani. Orada Rusya'da bu iş kültür.
Evet.
Ve ladalarla yapıyorlar. Adamların beygirle ihtiyacı yok. Yerler buz olduğu için.
<laughs> Her şey 200 beygir.
Ya sana bir şey diyeyim mi? <laughs> Hepsi 300-400 beygir. Ya videoları var. Çöp kamyonuyla falan adam gelip yamuluyor, stresini atıyor, işine devam ediyor. Mesai saatindeyken yapıyor bunu.
İşte.
Şey diyorlar, cuguli diyorlar şeylere. Ladavazlara orada. Cuguli diye lakap takmışlar.
Ha bizim Cuguli'ye de Ruslar mı lakap taktı yani?
Herkesin evin. Efendim?
Çalgıcı karısı bilmez.
<laughs> Bilmiyorum.
O Cuguli var ya bizde.
Yani Rusya'da bu iş çok iyi.
Yok. Ağırlık yapacak her şey gitmiş. Aslında harbiden şurada demir çubuk olsa var ya Murat, çok güzel olur.
Değil mi?
Yani şu açıdan çok güzel gözükebilirdi.
Evet. Hidrolik el frenimiz var. Arabayı bükmeye kullanıyoruz.
Yani yanlarken.
Evet.
Başka ne var? Bunlar?
Bu hidrolik el freni yakıt şey attı.
Evet, onun şey tesisatı.
Hidrolik yağ attı.
Yani normal el freninden farklı bu.
Tabii normal el freni burada. Bu durmak için.
Onda çek bırak yapamıyorsun tabii.
Tabii bunu da çekiyorsun, büküyorsun arabayı. Ondan sonra
Görükle'ye gidiyorum. MT'de aldım bir abiden emanet.
tamam.
Ondan sonra ilk girişten girmedim. Araba geliyor. Şey vardı, çevirme olur diye egzoz vardı. İkinci girişten gireyim dedim. Girdim, tünele bir girdim. Cay cay yaptım. İleriden bir ışık böyle yaptım.
Ha, gel buraya.
Gel buraya. Gittim yanına Suriyeli gibi abi yaptım böyle. Egzozun güzelmiş dedi. Güzel abi dedim. Ne iş yapıyorsun dedi. İşte telefonculuk yapıyordum o zamanlar. Ondan sonra şey dedi. Çok bağırtmadan git dedi. Allah 400 beygir olunca koltuklara yaslanıyoruz.
Yaslanıyoruz. Şurası var.
Burası mı?
Burası da çok açık alan biri. Ağzı yanan.
Sütten ağzı yanan, yani yoğurdu.
Ha, sütte ağzı yanan ha.
Yoğurttan ağzın yanarsa da hiçbir şey içemez.
Abi ben her şeyden korkuyorum.
Evet, cezalar çok ağır.
Her şey abi. Bir tek cezayı da bitmiyor. Arabayı bağlıyor. E ben bu arabaya emek vermişiz. Deli gibi emek var arabada.
Evet. Çok yüklü araba. Kendi orijinal motoru duruyordu değil mi?
Duruyor, hepsi duruyor.
Benim dışarıdan çekmem lazım seni bir de.
Bir de öyle yapmamız lazım.
Evet.
Şeye gidelim. O kavşağa gidelim.
Olur. Gidelim.
Bir tur orada dönelim.
Bak, ceza meza yersen bana ekşime. Zaten
İşte dediğin gibi yap bir tane pist abi. Herkes baksın keyfine.
evet, güzel pist olsa. Şimdi senin bu arabanın pistte yeri var bu arabanın değil mi? Kaydı var.
Var var, kaydımız var.
Ama İstanbul'da işte.
İstanbul'da Gebze'de köprü geçtikten sonra hemen sağda Fayın Motorsport Arena.
Tam aslında çok da uzak değilmiş lan.
Değil.
Gidilebilir bir gün oraya.
Gidilebilir.
Ya gene gideriz orada da hani pis günlüğü yaparsın.
Tamam gidelim bir gün.
Çekiciye gidersek motoru da koyarız. Ben zaten bu gidişle bir tane çekici almayı düşünüyorum birader.
Çek çek mi yapacağım?
Ha?
Çek çek işi.
Hem çekicilik yaparım hem kendi arabamı taşırım birader.
Değil mi? Bugün mesela yolda kaldım.
Ha.
Ama nasıl olacaktı? Çekici almaya nasıl gidecektin sen?
Metroya biner giderdim.
Zaman kaybı bence.
Asfaltta şey.
Soğuk değil mi? İyi yağmur olmuş.
Yamuluyorum.
Trafik ya hayır. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Şu lastiğin kokusu var ya.
Ek işimiz değil tek işimiz. Çok da fazla bu aynı yerlerde turlamak istemiyorum.
Evet. O dayı orada şu an. Ama bir şey diyeyim mi? O arabanın içinde yanından geçtin ya. Ben o arabanın içinde olsaydım ben şey yapardım böyle bir <laughs> içime doğru böyle çekerdim nefesimi.
Bir tırsma gelirdi değil mi?
O gittiğim pistte şey giriyor mu? Motor giriyor mu?
Motor gidiyor, motorluk pek mevzu yok orada ya. Çünkü neden?
Ha.
Yani iki tane C kavşak var. Ortası boş.
Hmm.
Hani böyle motorla yatayım, slalom bir şey yapayım biraz zor olur.
Bu arkada ne vuruyor?
Şey, ST coilover var. Sertlik ayarında tamamen. Ön arka ST coilover'larımız var.
Ha, anladım. Ben anlamıyorum kanka arabadan.
Şurada bir zevkli de işte.
Çok zevkli bu arada. O gittiğin yer güzeldi bak az önce. Trafiğe kapalı alan ya orası. Kalkışı çok iyi arabanın ya. Lastik kokusu arabanın içine doldu. Beni cezbediyor bu koku.
Dragi'den süre aldık. 100 200 8.9. 8.9 saniye koşuyor. 0 100 değil, 100 200.
100-200. Yandaki abiler korkabilir ama.
Sivil mivil olmasın lan.
Sanmıyorum ya. Soralım, sivil misiniz abi? Yaklaş sorayım mı?
Sor. Ha abla.
Abi selamünaleyküm. Yanlayacağız mı? Rahatsız olur musun?
Ya bir tur dönüp gitsek hani korkmayın diye. Bir tur dönüp gideceğiz de korkmayın diye haber ettim abi. Yok yok biz gideceğiz zaten. Ya biz şimdi drift.
Biz bir tur döneceğiz.
Heh.
Rahatsız olma diye söyledim.
Heh.
Tamam sağ ol abi.
Gir kayda hemen bir tur dönelim çıkalım buradan da.
Kayıtta zaten. Kapatmadım. İnsanları rahatsız etmemek için izin aldık. Camı kapatsaydık. Ben kapatayım tamam. Sen dön.
Vurma da. <laughs> Çok iyi lan. Kanka giderken bunu çekip bıraksam ne olur?
Bırakırız.
<laughs> Arabayı mı? Yapma yapma. Yapma, yanarız.
Aleykümselam. Kayıttayız beyler.
Abi.
Kayıttayız.
Abi adamın dibisin.
Vallahi şikayet etmeyin ha.
Abi bir daha drift at be abi.
Döneceğiz. Bak hayır. Video çekmeyin bence. Biz atacağız zaten, Nevada Motovlog kanalına atacağız.
Nereye atacaksın abi?
Nevada Motovlog.
Takip edin, takip.
Nevada Motovlog. Birazdan göstereceğim ben size sayfayı.
Tamam abi. Dönsene burada abi gene.
Tamam, ben yok.
Abi vallahi muhteşemsin ha. Süpersin abi. Hakkını veriyorsun ha.
Ki
Hakkını veriyorsun abi.
Arkadaşlar gençler çok heyecanlı.
cezalar çok ağır.
Arabadan inmek de zulüm.
Geçin karşıya.
Hepiniz çıkacaksınız YouTube'a.
Abi.
Öyle kolay ünlü olunmuyor ama inşallah olursunuz.
İnşallah tutar inşallah abi.
Kanka seyirci bile topladık sana, daha ne yapalım? Gençler görüşürüz. Var mı isteğiniz? Dikkat edin kendinize.